Evrendeki evimiz. İklim değişikliğinin depremlere etkisi var mı? Sorusu son yüzyılda çok daha fazla karşımıza çıkmaktadır. Küresel ısınmanın Türkiye'deki depremlere doğrudan bir etkisi yoktur. Depremler, yer kabuğundaki hareketler nedeniyle oluşan doğal afetlerdir ve genellikle tektonik levha hareketleri ile ilişkilidir. Ancak, küresel ısınma iklim değişikliğine neden olduğu için, bu iklim değişikliği Türkiye'deki doğal afetlerin yoğunluğu ve sıklığı üzerinde dolaylı bir etkiye sahip olabilir. Örneğin, artan sıcaklık ve kuraklık orman yangınlarının artmasına neden olabilir ve sel felaketlerinin sıklığı ve şiddeti artabilir. Bununla birlikte, Türkiye'deki depremler doğal afetler olduğundan, bu afetlerin oluşum nedeni genellikle yer kabuğundaki doğal süreçlere bağlıdır. Bu nedenle, küresel ısınmanın doğrudan bir etkisi olmasa da, Türkiye'deki depremler üzerinde etkisi olabilecek diğer doğal afetlerin oluşumuna neden olabilecek iklim değişikliklerinin bir sonucu olabilir. Deprem ve diğer doğal afetlerin oluşmasını tamamen önlemek mümkün olmasa da, risklerini azaltmak ve afet sonrası etkilerini en aza indirmek mümkündür. Bunun için afetlerin sıklıkla meydana geldiği ve riskli bölgelerde yaşamaktan kaçınmak en önemli adımlardan biri olacaktır. Eğer mümkünse, bu bölgelerden uzaklaşmak veya güvenli alanlara yerleşmek, doğal afet riskini azaltabilir.